Alive bebek, neden ağlıyorsun? Alive bebek, bak ne güzel oyuncak. Neden ağlıyorsun?
Selam Alive bebek, selam Niloya. Nasılsınız?
Selam Alisa, ben iyiyim ama Alive bebek ağlıyor.
Gel bakalım Alive bebek, neden ağladığını bulalım.
Ben bu oyuncakla oynamak istedim ama o istemiyor. Neden anlamadım.
Bakalım oyuncağa. Hmm, buldum. Çünkü Alive bebek büyüdü ve artık bu oyuncaklar hoşuna gitmiyor.
Hangi oyuncaklarla oynasın peki?
Başka bir oyuncak bulmamız lazım.
Benim başka oyuncağım yok. Ne yapalım?
Hmm, bende oyuncak var ama. Bak. Hadi oynayalım bakalım. Beğendiniz mi evi Alive?
Alisa, bu oyunu nasıl oynayacağız?
Göstereyim bakalım. Burada bizim kapılarımız var. Onları açmak için anahtara ihtiyacımız var. Anahtar. Turuncu anahtar. Turuncu kilidi açıyor. Yeşil anahtar. Yeşil kilidi. Mavi anahtar. Mavi kilidi. Hadi bakalım evin içinde hangi şekiller var? Sincap, tavuk, köpek, tavşan, ördek. Bak Niloya, burada şekillerimiz var ve her şeklin bir yeri. Mesela tavşanı buraya atıyoruz.
Aa, çok güzel. Ben de sincapı atabilir miyim?
Tabii ki Niloya. Sincap'ın yeri burası.
Ha ha ha.
Alive, hadi sen de köpeği at bakalım. Köpek hangi sesi çıkarıyor? Hav hav hav.
Hav hav.
Aferin. Köpeği nereye atıyoruz? Deneyelim bakalım. Evet. Bak bu tavuk. Tavuk gıt gıt gıdak diye ses çıkarır.
Kıt kıt kıdak.
Aferin Alive bebek. Tavuğumuzun yeri de burası. Bir de ördeğimiz var.
Niloya ördek nasıl ses çıkarır biliyor musun?
Evet, ördek vak vak diye ses çıkarır. Vak vak.
Aferin çocuklar. Siz oynamaya devam edin. Ben de Alive bebeğin mamasını hazırlayayım.
Elay bebek, hadi oynayalım. Ördeğin yerini bulalım. Burası mı? Hayır. Burayı deneyelim. Evet. Ördeğin yerini de bulduk.
Alive bebeğin mamasını hazırlayalım. Onun için ilk başta sıcak su lazım. Su ısınırken biberona mamamızı koyalım. Son kaşık. Suyumuz hazır. Biberonu da kapatalım. Mamamız hazır. Ben geldim, mamayı getirdim. Oynuyor musunuz?
Evet, Alive bebek bütün hayvan seslerini öğrendi. Bak bak, bak bak.
Aferin Alive bebek. Hadi şimdi yemeğimizi yiyelim.
Alisa, ben yedirebilir miyim?
Tabii ki Niloya.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun Alive bebek.
Aferin Niloya, sen bana bugün çok yardımcı oldun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Alisa.
Bugün çok eğlendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Alive, neden ağlıyorsun? Sen daha yemek yemiştin. Ağlama bebek Alive.
Merhaba Niloya. Alive bebek neden ağlıyor?
Bilmiyorum Alisa. Karnını da doyurdum ama sürekli ağlıyor.
Gel bakalım Alive, bir bakalım neyin var. Ee, ee, e. Ağlama baby Alive. Ver bakalım biberonu Niloya. Bir bakalım bu biberona. Aa, biraz fazla kirlenmiş sanki. Çok pis. Niloya sen bunu hiç yıkamadın mı?
Yo, biberonu neden yıkamam gerekiyordu ki?
Niloya bak, bu biberon çok kirli ve içinde çok fazla mikropla bakteri var. Alive'ın karnının ağrımaması için biberonu her seferinde yıkaman lazım. Niloya, Alive temiz olmayan bir biberondan yemek yediği için bence şu anda karnı ağrıyor.
Aa, anladım. O zaman ben hemen gidip biberonu yıkayayım.
Niloya bir saniye, ilk başta Alive'ı sakinleştirelim. Gel buraya hadi.
Peki biz Alive'a nasıl yardımcı olabiliriz?
Niloya bence sen Alive için eczacı kutusunu getirebilirsin.
Alisa, işte getirdim. Bakalım içinde neler var. Bir bakayım neler var. Alisa, bu bizim işimize yarayabilir mi?
Hayır Niloya, bunun adı stetoskop bu. Hastalandığın zaman göğsünü dinlemen için.
Hmm, başka bir şeyler bakalım o zaman. Peki bu işimize yarar mı?
Niloya bu tansiyon ölçme aleti. Tansiyon çıkarsa ya da düşerse sen bunu böyle koluna takıyorsun ve tansiyonunu ölçüyorsun.
Hmm, anladım. O zaman başka bir şeyler bakayım. Aa, bu şurup olabilir mi acaba?
Üstünü bir okuyayım bakalım. Hmm, hayır, bu öksürük şurubuymuş. Elay bebeğin karnı ağrıyor.
Alisa, o zaman eczacı dolabımızda hiçbir şey yok demek ki Elay bebek için.
O zaman Niloya biz mutfağa gidip Elay bebek için rezene çayı hazırlayalım. Niloya hadi ilk başta çay suyu koyalım beraber.
Hemen koyalım o zaman. Çayımızı da fincana koyalım.
Aferin Niloya, çayı çok güzel hazırlamışsın ama Elay fincandan içemez. Biberon lazım.
Ama bütün biberonlar çok kirli.
Elay seni buraya oturtalım ve biberonlarını yıkayalım.
Ay karnım, karnım.
Niloya biberonlardaki mikropların ölmesi için bu şekilde kaynatmamız lazım.
Aa, anladım. Bundan sonra hep böyle yapacağım.
Biberonlarımız yıkandı. Kontrol edelim, temizler mi? Evet, şimdi biberonumuz tertemiz. Çayımızı biberona koyalım. Hadi Elif, iç bakalım çayını ve karnın ağrımasın. Aferin Elif. Niloya sen şimdi Elay mamamı hazırlayabilir misin?
Tabii hazırlayıp temiz biberonuna koyacağım.
Hadi gel Elay, biz de senin karnına sıcak bez koyalım. Bu çarşafı ısıtıp Alive'ın karnına koyacağız. Ondan sonra ağrısı azalacak. Evet, çarşafımız hazır. Seni yatıralım Alive.
Evet, bunu da karnına koyalım. Biraz sonra karnının ağrısı geçecek Alive bebek. Evet, gördün mü? Geçmeye başladı bile Alive bebek.
Biberonu alayım. Mamasını koyalım içine. Suyunu da kattık mı tamamdır. Mama hazır. Alive'e götüreyim. Alisa, ben de mamasını hazırladım.
Aferin Niloya. Nasılsın Alive bebek? Geçti mi karnının ağrısı?
Evet, geçti. Alive, hadi dışarı çıkalım o zaman. Çıkalım, çıkalım.
Evet, iyi fikir. Gidin biraz dolaşın. Bezini de unutmayın.
Evet, unutmuştum. <laughs> Evet, hadi gidiyoruz.
Sen de biberonlarını her kullanımdan sonra yıkıyorsun değil mi? Unutma sakın. Görüşürüz.